Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Başak Burcu kahve falı, Ağustos ayı kahve falı yorumu yapacağız. Öncelikle kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Sesle alakalı yorumlarda sürekli bir problem olduğu, sesin duyulmadığı ve seste sorun olduğu söyleniyordu. Telefonumdan kaynaklı bir sorun vardı. Mikrofon taktığım halde, yani sorunun ne olduğunu bilmiyorum ama mikrofon taktığım halde hiçbir şekilde ses gelmiyordu. Umarım şimdiki videolarda da öyle sorun olmaz. Çünkü telefonu değiştirdim. Çok şükür ki yeni telefon alabildim. İnşallah ses gayet iyidir ve güzel duyarsınız. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız, bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Kısa bir açıklama daha yapayım. Temmuz ayı ilişki falları yarım kaldı. İlişki açılımları yarım kalmıştı. Onları tamamlayacağım. Ağustos, yani onları tamamlayacağım derken yeni çekeceğim. Ağustos ayının ilişki yorumlarını çekeceğim. Onların hepsini inşallah bir sorun çıkmazsa tamamını çekeceğim. Telefondaki sorundan kaynaklı olarak Temmuz ayını yarım bırakmak zorunda kalmıştım. Çünkü ses yoktu. Ve bana ulaşmak isteyen arkadaşlar olursa her videonun altına Instagram hesabımın linkini atıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. DM yoluyla ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi Başak Burçları için önce tarot kartımızı karalım. Kartlarla destekliyoruz kahve falımızı. Bakalım Başak Burçlarına Ağustos ayında neler çıkacak. Bir de melek kartlarımızdan mesajları alalım. Başaklar, meleklerden mesajlarımız. Evet, kartımızı açmadan hemen kenara koyuyoruz ve falımıza başlıyoruz Başaklar. Başakların hemen Ağustos ayı başı itibariyle ellerine bir miktar para geçebilir. Almanız gereken bir para varsa onu alabilirsiniz. Bir miktar dediğim iyi bir miktar olabilir bu miktar. Yani küçük bir miktar değil. Başaklar, oh. <clears throat> Şöyle söyleyeyim hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yol var. 6 yol. Yani gitmek istediğiniz yollarınız var. Yalnız İki tane yolunuz kapalı gibi duruyor. Yani ya gitmekten vazgeçeceksiniz ya da gitmek istemeyeceksiniz gibi bir durum. Yani bir sorun olup gitmeyeceksiniz gibi bir durum var. Gittiğiniz yollarda nazarla karşılaşabilirsiniz. Çok çabuk nazar alan bir yapınız varsa hemen nazar alıyor olabilirsiniz. Yani yolda yürüyen bir insanın bile size nazarı değebilir, yanınızdan geçen birinin. Öyle bir nazar söz konusu. Dua okuyarak bunun önüne geçebilirsiniz. Yani eğer nazar alabilen bir insansanız öyle çok çabuk dua okuyarak yola gidin. Yola gittiğiniz zaman dua okuyun. Gittiğiniz yerde dua okuyun. Aklınıza geldikçe nazar dualarını okuyun ki bu nazarın etkisinden kurtulun. Diğer yolunuz açık çıkmış. O sonra Ağustos'un ikinci haftası gibi belki olabilir. Bu yollar arka arkaya olacak. Böyle iki gün, 3 gün arayla olacak. Diğeri biraz daha mesafesi var. Bir kişiye karşı laf yapıyorsunuz Başaklar. Bir kişiye oturmuşsunuz, bir kişiye karşı bayağı bir söyleniyorsunuz ama kendi kendinize söyleniyorsunuz. Yani o insanla alakalı bir söylenme, bir kavga ya da karşılıklı bir ağız dalaşı gibi durum yok. Oturuyorsunuz, söyleniyorsunuz ve bayağı bir S harfi olabilir bu kişinin isminin içinde. Yani sizi bayağı kızdırmış bu insan ve siz bu insana oturduğunuz yerde kendi kendinize söyleniyorsunuz. Yani söyleneceksiniz Ağustos ayı içerisinde. İçiniz çok sıkılmış, böyle yüreğiniz kabarmış, bir şey böyle kabarmış ve sizi çok rahatsız ediyor. Yani durduğunuz yerde içinize sıkıntı giriyor olabilir. Büyük bir problem varmış gibi çok yoğun bir stres içinde bulunabilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim, yoğun bir problem yok. Büyük yaşayacağınız bir sorun da gözükmüyor şu anda ama siz öyle bir sıkıntı içerisine girmiş olabilirsiniz. Öyle bir hissiyatla hareket ediyor olabilirsiniz. Yani ne oturduğunuz yerde, ne yattığınız yerde, ne yemek yediğiniz sofrada, ne de çıktığınız dışarıda yürüdüğünüz yolda hep içinizde bir sıkıntı var. Bir rahatlama ya da bir oh diyebileceğiniz durum yaşamıyormuşsunuz gibi bir şey söz konusu olabilir. Bayağı bir karamsarlığın içine girmiş gözüküyorsunuz Başaklar Ağustos sonuna doğru. Bir maddi problem sizi bu kadar yoğun bir sıkıntının içine sokabilir. Bayağı bir karamsarlık ve kötü ruh hali içine girebilirsiniz Ağustos'un sonuna doğru. Bunu da aşmak için size vereceğim tavsiye, bol bol dua okuyabilirsiniz. Kafanızı dağıtacak işler yapabilirsiniz ki burada bazı kötü enerjiden kaynaklı durumlar da söz konusu olabilir. Yani nazardan kaynaklı sıkıntı yaşayabilirsiniz.
Büyük bir sıkıntı yok. Bir hastanız var. O hasta da o kadar yoğun bir sıkıntı olacak gibi gözükmüyor. V harfi gözüküyor bu hastayla alakalı ama haber çıktığına göre uzaktan gelecek bir hasta haberi olabilir. Ağustos ayının sonuna doğru alacaksınız bu haberi. Bir de çok büyük bir V harfiniz var. Çok temiz çıkmış. Yani sıkıntınızın içinde çok büyük bir V harfi, hatta iki tane V, V, I ya da L harfi, I harfi de olabilir. İ harfine daha çok benziyor. 2 V ve 1 İ harfi var. Bununla bu isminin içinde böyle harfler bulunan biri size ferahlık getirebilir. Yani birine içinizdeki sıkıntıyı anlatıp bu ferahlığı yaşayabilirsiniz. Eğer anlatabileceğiniz biri varsa anlatın derim. Çünkü durduk yere yaşayacağınız bir sıkıntı olacak bu. Yani var olan bir problemin size yansıması olmayacak. Olmayan bir şeyin yansıması, bir şeyin sanki hissi vuku bulan bir şey gibi olacak. Oturduğunuz yerde, yani ne evinizde ne dışarıda ne iş yerinizde ne gittiğiniz yerde içiniz bir türlü rahat değil ve sürekli bir sıkıntı, sürekli bir yüreğinizin sıkışma durumu varmış gibi bir hissiyat içinde olabilirsiniz. Dua okuyun bol bol. Dua okutun. YouTube kanallarından açabilirsiniz. Dualar var. Onlar da çok iyi geliyorlar. Kur'an'dan alınan dualar bu arada onlar. Okutabilirsiniz evinizde, yolculuk esnasında ya da bir yere giderken telefonunuzu, kulaklığınızı takarak da okutabilirsiniz. Çok iyi geliyor. Bir de burada ölmüş bir yakınınız varsa, bayağı bir yakın çıkmış, akraba ya da aileden biri varsa bununla alakalı bir ziyaret söz konusu ya da sizi bekliyor olabilir ziyarete ve dua bekliyor olabilir ya da onun adına birine bir şey verebilirsiniz. Sizden bir beklentisi var ya da hani onun için tabii dua edebilirsiniz, birine bir şey verebilirsiniz ama şöyle bir şey de söz konusu olabilir. Böyle bir yakınınız varsa kaybettiğiniz, sizin sıkıntınızı hissedip size yardımcı olmak için yanınızda olabilir. Yani bu böyle bir insanın varlığını yanınızda hissedebilirsiniz. Kaybettiğiniz bir yakınınız varsa onun varlığını yanınızda hissedebilirsiniz çünkü size destek oluyor. Gittiği yerden size destek oluyor. Hissettiğiniz sıkıntı, yaşadığınız sıkıntı malum oluyor ve size destek oluyor. Onun enerjisini de alabilirsiniz burada. Yani yanınızda hissedebilirsiniz. Maddi bir gelişme yaşayacaksınız. Bir miras durumu varsa maddi bir miras, maddiyatla alakalı yüklü bir para söz konusu olabilir. Bununla alakalı bir gelişme yaşanacak. Ya miras sorunu hallolacak ya da hallolması için artık devreye birileri girecek olabilir ya da böyle bir miras sorunu varsa, miras varsa satalım teklifiyle size gelebilirler. Çünkü para geliyor size. Ağustos'un sonlarına doğru. Evet, yüklü bir para da gelebilir bu konuda. Hatta iki parça gelebilir.
Şöyle söyleyeyim, belki de birkaç parça arazi vardır, ev vardır. Hepsi satılıp hepsinin parası bir araya toplanıp o şekilde de gelebilir. Çünkü birkaç parça maddi anlamda bir topluluk bir araya gelmiş ve geliyor elinize. Ağustos sonu itibariyle böyle bir gelişme de yaşayabilirsiniz. Ağustos sonu itibariyle elinize para da gelebilir. Onu söyleyeyim size. Ama ondan sonra bu sıkıntınız Ağustos'un sonuna doğru yaşayacaksınız o iç sıkıntınızı. Ağustos'un sonunda belki de son haftasına, son 5 gününden sonra bu sıkıntı tamamen gidiyor. Atıyorsunuz ve büyük bir rahatlama yaşıyorsunuz. Yalnız dua okuyun bol bol. Öyle bir sıkıntı hissettiğinizde sürekli dua okuyun. Çok iyi gelecek. Güzel bir sevindirici haberiniz var aile içine. Aile içinde sevineceğiniz bir göz aydınlığı haber geliyor. Bakın yine bir miras durumu söz konusu olabilir. Elinize para geçebilir. Yani eğer bir miras durumu varsa, bir satış ve maldan gelecek bir para varsa bu size gelebilir ya da böyle bir satış teklifiyle sizin karşınıza gelebilirler. Böyle bir gelişme ama elinize iyi bir para geçecek gibi gözüküyor. Z harfli biri çıkmış. Çok net bir Z var burada. Z harfli biri, hane dışından biri bu. Parayla alakalı ufak bir para çıkmış. Belki bir iş görüşmesi yapabilirsiniz ya da bir iş teklifi ya da iş başvurusunda bulunabilirsiniz. Ve Z harfli biriyle olacak bu ve olumlu bir gelişme olacak. Sizin için çok iyi olacak. Ağustos sonlarına doğru sanki böyle gözüküyor. Bir de gitmek istediğiniz bir yer var. Böyle dağlar arasında, dağlar arkasında gibi gözüken bir şey olabilir. Böyle bir yere gitmek istiyor olabilirsiniz. Bir de bir ekleme daha yapayım burada. Bir kişiyi görüyorum. Dağlar arkasında olan, dağlar arasında uzakta olan yani bir kişinin sizinle alakalı bekar başaklar varsa bu bekarların çok uzaktan gelecek bir kısmeti söz konusu olabilir. Bir kısmet var ve bu kısmet uzaktan gelecek gibi gözüküyor. Hatta isminin içinde K harfi bile olabilir. K harfi çıkmış. O harf belli değil, o tam net değil de onu söylemeyeyim ben. Ama güzel sevindirici olaylar yaşayacağınız haberle gelecek bu sevindirici olaylar. Bir haber geliyor ve o haberle sevindirici göz aydınlıklarınız var. Evet, bakın yaşadığınız sıkıntı korkulardan kaynaklı olabilir. Bir sıkıntı yaşayacaksınız, iç sıkıntınız, ama bu sizin iç dünyanızda yaşadığınız korku veyahut da İnanan olur, inanmayan olur. Kötü enerjiden kaynaklı, yani size yapılan bir şeyin etkisinden kaynaklı olabilir. Bu büyük artıdır. Genelde bu kart çıktığı zaman büyüye yorumlanır. Korkulara da yorumlanır ama fincanla bunu doğru orantılı olarak yorum yaparsak yaşadığınız o iç sıkıntının size karşı yapılan bir kötü enerji çalışmasından kaynaklı olduğunu söyleyebilirim. Bunun için bol bol dua okuyun derim. Dua okuyun, dua okuyun, dua okuyun. Başka yapacak bir şey yok. Ama kısa bir süre sonra çok yoğun bir etki olmayabilir ve çok kısa sürecek. Ağustos ayının sonunda bu etkiden kurtulacaksınız ama hani tedbirli olmakta fayda vardır. Tedbirli olun. Dua okuyarak önleminizi alın derim. Bilgelik. Meleklerden mesajlarımızda da ilk mesajımız bilgelik. İçindeki bilgiyi dinle. O bilgelik sende var. Senin sessiz ve bilge olan parçan doğru yolu biliyor. Evet, içinizdeki sesi dinleyin ve iç sıkıntınızı kendi iç dünyanızla barışık olarak aşabilirsiniz. İçinizdeki ses size yardım edecek. Ne yapmanız gerektiğini söyleyecek. Kendinizi dinleyin ve sıkıntıları aşın diye bir mesaj veriyor. Kendinizi dinleyin. İç sesinizi dinleyin. Yani şöyle, hisleriniz çok güçlü olabilir Başaklar ve hisleriniz sizi neye yönlendiriyorsa onu yapabilirsiniz. Çünkü iç sesiniz, hisleriniz, altıncı hissiniz size doğru yolu gösterecek. Onu söyleyebilirim. Açık açık öyle söyleyebilirim yani. Burada da doğaya dön demiş. Bir burcumuzun şeyinde de doğaya dön diyor. Yani evet, sıkıntı yaşıyorsunuz ama bu sıkıntıyı içinize kapanarak, evinize kapanarak, bir yerde kendinizi yalnızlığa vererek aşamazsınız. Açmanız lazım, çıkmanız, gitmeniz, anlatmanız, yardım istemeniz lazım. Bu da doğaya dön demek. Doğaya dön demek insan içine gir, dışarı çık ve anlat demek. Doğada kendi özünü, kendi doğanı bulacaksınız. Gücünü ve aradığın tüm cevapları da. Yani doğaya dön demek yardım iste demek. Doğaya dön demek kendini aç demek. Eve kapatma, kendini kapatma, kendini hiçbir şekilde karamsarlığa verip yalnızlığa mahkum etme demek bu. İnsan içine çık, dışarı çık. Anlatman gerekiyorsa anlat, yardım istemen gerekiyorsa yardım iste anlamına geliyor. Ve bu konuda hiçbir şekilde geri durma, hareketsiz kalma ve boş verme de diyor yani. Açıkçası bir sıkıntı yaşıyorsanız bunu kulak arkası etmeyin. Birileriyle paylaşın, güveneceğiniz insanlarla paylaşın ve bu insanların size söyledikleri doğrultusunda İç sesinizi dinleyerek kendinizin doğru anlamda ne yapması gerektiğini karar verebilecek kabiliyettesiniz. Ama kendinizi kapatmayın derim yaşadığınız sıkıntıya dayanarak. Yoğun bir sıkıntı içine gireceksiniz Başaklar. Işığı yarat diyor. Düşüncelerinle, duygularınla ışığın dünyasını yarat. Sonra o dünyada yaşaman an meselesi. Yani evet, sıkıntı var, bir problem var yaşayacağın ama bu problemi yalnızca sen aşabilirsin diyor. Ve bunu aşmak için çıkman lazım. Yani oturduğun yerde kimse gelip seni kolundan tutup oradan çıkarmayacak, o sıkıntıdan çıkarmayacak. Sen çıkacaksın, sen gideceksin ve sen isteyeceksin diyor. Yardım isteyeceksin. Çünkü sen doğru yolu bulabilecek kapasitedesin. Evet, bir sıkıntı var, bir problem var. Sana yapılan yoğun bir enerji çalışması olabilir. Ama bu enerji çalışmasını aşabilecek bilgeliğe sahipsin, güce sahipsin. Yani bilgeliğe derken o güce sahipsin. Ama bu gücü ortaya çıkarmak için çıkman lazım, gitmen lazım, kendini aşman lazım, açık olarak kendini ifade etmen lazım. Ve güvenebileceğin insanlara bu sıkıntını anlatman lazım ve onların seni tavsiyelerine dayanarak, sana olan tavsiyelerine dayanarak iç sesini dinleyip altıncı hissinin de seni nasıl yönlendirdiğine dikkat ederek doğru yolu bulup kendi yolunu düzeltebilirsin, ışığı aydınlatabilirsin. Yani bir yerde oturursunuz, oturduğunuz yerde şöyle söyleyeyim, hani o kötü enerji büyüdür, öyle söyleyeyim. Nasıl bir şeydir? Siz oturursunuz bir yerde, etrafınızda her şey vardır, hayatınızla alakalı her şey vardır. Ve o her şey sizin hayatınızı çok rahat daim ettirebileceğiniz imkanlar ve fırsatlar sunar. Onları kullanarak yaparsınız. Ama biri gelir, siz fark etmeden odanın kapısı hafif açıktır, elini uzatır ve lambayı kapatır. Bir anda karanlık içinde kalırsınız. Ve o karanlıkta hayatınızı daha iyi daim ettirebileceğiniz o eşyalara ulaşamazsınız. Ya düşersiniz, ya bir yerinizi kırarsınız, ya çarpar canınızı acıtırsınız. Büyük bir sorun yaşarsınız, yani göremezsiniz, ışığa da ulaşamazsınız. O anda lambanın nerede olduğunu da bulamazsınız. Ya da bir feneri de bulamazsınız. Çünkü gidip lambayı açmak aklınıza gelmez. Çünkü birinin lambayı kapattığını anlamazsınız, görmediğiniz için elektrik kesildi zannedersiniz ve karanlıkta kalırsınız. Bir fenere de ulaşamazsınız yerini bulamadığınız için ya da feneri bulmak için bayağı uğraşırsınız. Bulsanız da çok az bir ışıkla göz el kararı yolunuzu bulup neye yapmanız gerektiğini çalışırsınız.
Ve ama her şeyin bir zamanı vardır. Karanlık güneş doğana kadardır. Güneş doğduğunda lambaya ihtiyaç kalmaz. O kişi de lambayı söndürdüğüyle kalır. Ama tabii ki güneş doğana kadarki zamanda siz yaşadığınız eziyeti siz bilirsiniz sonuçta. Bu nedenle o lambanın kapandığını anlamanız için birilerine sormanız gerekiyor. Ya da oturduğunuz yerden seslenmeniz gerekiyor. Bir kişiye ki o kişi gelsin ki lambanın kapandığını anlasın. Yani her şekilde ne sorun yaşarsanız yaşayın, insanoğlu tek başına hiçbir sorunu çözemez. Muhakkak ki yardım alması gerekir. Sizin de bu konuda size destek olacak birilerinden fikir alışverişi alabilirsiniz ve bu aldığınız fikre göre ne yapmanız gerektiğini siz karar vereceksiniz. Yolunuzu yine siz aydınlatacaksınız. Bu nedenle tedbirli olun derim. Bol bol dua okuyun ve güvendiğiniz insanlara yaşadığınız sıkıntıyı anlatmaktan geri durmayın, ihmal etmeyin. Çünkü size yolunuzu aydınlatacak, ışığı yakacak, fikri verecek insanlar var çevrenizde ve bu konuda hiçbir şekilde geri durmayın derim Başaklar. Her sorun yaşanır ama her sorun belli bir zaman sonra biter diyoruz ve burada da falımızı bitiriyoruz. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.